İnsanı var eden özelliklere baktığımızda ya da insan nedir sorusunu sorduğumuzda bizi bekleyen en kabul edilebilir cevap şudur. İnsan akıl, kalp, zevk ve ruhtan ibaret bir varlıktır. Bugün konumuz matematik. Matematik olduğu içindir ki biz sadece akılla ilgileneceğiz. Şu soru aklımıza gelebilir. Akıl sadece matematikten ya da matematik sadece aklın ürünü müdür? Matematik sadece akılla ilgili midir? Kalple, zevkle ve ruhla ilgisi yok mudur? Soruları arkasından gelebilir. Evet, matematik sadece akılla ilgili olan, daha öteki bir tabirle söyleyecek olduğumuzda aklın en fazla beslendiği, aklın en fazla sevdiği alan matematik alanıdır. Matematik bu bağlamda Mateus kelimesinden gelmekte ve Mateus da eski Yunan'da ben bilirim demektedir. Aklın da zaten en büyük iddiası ben bilirim iddiasıdır. Sürekli bilme ve bilgi sırrına erme vukufiyetine eren akıl bu bağlamda matematikten oldukça faydalanmaktadır. Biz kanalımızda artık matematikle ilgili bir matematik okumaları, iki matematik felsefesi, üç matematik ve düşünce başlıklı üç farklı alanla matematiği buluşturacağız. Evet, matematik düşünceyle iç içedir. Düşünce de akılda doğar. Burası bir gerçektir ki matematik Avrupa'da özellikle tüm bilimlerin kraliçesi görülmektedir.